Keçi kılı ve pamuğun karışımından elde ediliyor. Kumaşlara hacim kazandırıyor. Kastamonu Tosya'da üretilen kıl tela KOSGEB desteğiyle yurt dışına ihracat ediliyor.
Keçi kılı öncelikle iplik haline getiriliyor. Pamukla dokunarak kıl tela elde ediliyor. Bu kumaş türü Türkiye'de sadece Kastamonu Tosya'da üretiliyor. Kıl tela kumaşa hacim ve direnç kazandırıyor. Yıkanma, ütülenme gibi işlemlerde destek rolü oynuyor. bin dokuz yüz otuz sekizden bu yana Tosya'da imal ediliyor. Firma yüksek kaliteye sahip telayı en uygun fiyata üretmek ve ihraç etmek için KOSGEB'e bir proje sundu. Ar-Ge İnovasyon ve Endüstriyel Uygulama Destek Programlarından faydalandı. Avrupa standartlarına uygun üretilen kıl tela tüm dünyaya pazarlanmaya başlandı.
KOSGEB'in vermiş olduğu desteklerden dolayı kalitemizi belli bir noktaya getirdik. E, standartları yakaladık. Bu sayede üretim kapasitemizi artırdığımız gibi, satış kapasitemizi artırmış, e, artırdığımız gibi yurt dışına da e, satabilir hale geldik.
İşletmelerimizin kendi ürünlerini e, daha teknolojik manada geliştirmeleri ya da yeni buluşlarla ülkemizin yurt dışından e, ikame ettiği ürünleri yerli ikameyle üretebilmeleri noktasında e, bir vizyon ortaya koymalarını bekliyoruz.
Kıl tela, takım elbise ve palto gibi klasik giyim ürünlerinde kullanılıyor.